Dağlar atmosfer tabakasına yükselen araçların egzozlarından çıkan gazlar, orman yangınlarından havayı kirleten karbondioksitten, bacalardan çıkan, yani havayı kirleten o kadar zararlı gazlar var ki. Ne yapıyor peki şey? Dağlar havadaki karbondioksidi alıyor, yaprakları marifetiyle kendine gıda yapıyor. Sonra ne yapıyor? Kendisi dışarıya oksijen veriyor. <laughs> Karbondioksidi alıyor, bize oksijen üretiyor, imal ediyor adeta. Onun için orman yangınları olduğu zaman haber spikerleri ciğerlerimiz yanıyor diyor. Yani dünyanın oksijen miktarının kaynağı olan ormanlar yandığı zaman akciğerlerimiz yanıyor diyor. Doğru söylüyor. Ya. Ve insanoğlu kendi yaşadığı evi olan dünyasını kendi eliyle tahrip ediyor, farkında değil ya. Ya da bile bile tahrip ediyor. Şimdi mesela ormanları yakıyorlar. Bir kısmını tekrar ağaç dikiliyor ama bir kısmını da inşaat yapmak için, alan açmak için yapıyorlar. Amazon ormanlarını bile bilerek yakıldığı ifade ediliyor ya. Dünyanın en büyük akciğerleridir onlar. Yakıyorlar, sonra e, meskun mahalle haline getiriyorlar. Betonarme binalarla oraları şehir yapıyorlar. Çok büyük hata. Çok büyük hata. Bırakın ormanları yakmayı, ormansız kel dağları bile fidanlar dikmek suretiyle ormanlı hale getirmek gerekirken Allah'ın yarattığı ağaçlarla dolu dağları, ormanları millet yakıyor. Ondan sonra da e, dünyanın dengesini bozuyor. Çok yanlış yapılmış oluyor.